Kasam tere pyaar ki.
Şükürler olsun.
Ne kadar da tatlı. Benim için oruç tutuyor. Kalbim ona her şeyi anlatmam gerektiğini söylüyor.
Ne?
Ne?
Ne düşünüyorsun? İçsene suyunu.
Hayat neden bu kadar zor ki? İnsanlar aşklarını yaşamak için neden bu sıkıntılara katlanmaya mecbur? Ablamla Rishi'nin aşkı imkansız bir noktaya geldi. Ablama kalbini dinlemesi gerektiğini söyleyeceğim. Acaba kendi ne istiyor? Sonra bana yalan söyleyecek. Gözlerini benden kaçıracak. Buna karşı ne yapabilirim ki? Onun gözlerindeki gerçek aşkı gördüğümde ne yapmalıyım? Ne yapacağım ben?
İçeri gelin. İçeri gelin lütfen. Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun. Lütfen oturun. Bütün hazırlıklar tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ha?
Evet, her şey hazır.
Ve gerçek de tam bu. Ne yapmalıyım ben? Bir şeyler yapabilseydim ablam için bütün herkesi karşıma alırdım. Ama bugün elim kolum bağlı. Ablama bir mutluluk bile veremiyorum. Hatta gülmüyor bile. Onu daha fazla üzgün görmeye dayanamıyorum. Onu mutlu olduğu insanla görmek istiyorum. Bunu fazlasıyla hak ediyor.
Ahana kızım. Neden orada duruyorsun? Gelsene buraya. Hadi gel, al şunu. Hadi. Bak bu hediyeler Pavan'ın ailesinden geldi. Al bunları ve odanıza götür. Bunlar Tanvi için. Ha?
Ah, Tanvi kızım, geldiğin çok iyi oldu. Bak sana ne aldım. Bak şunlara. <laughs> Bu bir elbise. Rengi kesinlikle sana çok yakışacak. Beğendin mi?
Biliyorum abla. Pavan senin istediğin kişi değil. Bu yüzden üzgünsün. Pavan'ı ve ailesini gördüğünde gülüşün bir anda sönüyor. Çünkü senin sevdiğin kişi kalbinde. Onu göremediğinde gülüşün de kaybolup gidiyor abla.
Tanvi kızım, git de üstünü değiştir hadi. Dua töreni yaklaşıyor. Pavan ve Saloni de neredeyse gelir tatlım, hadi.
Evet kızım, git de hazırlan hadi.
Saloni acele et hadi, geç kalıyoruz.
Evet ama 2 dakika daha bekle.
Pavan! Başkasının karısına göz dikme. Yoksa senin müstakbel karını da başkası senden çalar.
Gerçekten mi?
Rishi oğlum, biraz çiçek getir.
Tamam babaanne. Bunları da getireyim mi?
Evet.
Tanvi canım, neden orada duruyorsun? Hadi gidelim. Şimdi babaanne bize bugünün önemini anlatacak. Hadi gel.
Pavan, hadi gidelim. Geç kalacağız. Acele et. Ah, Pavan hadi. Hadi ama.
Kim hata yapmışsa ya da orucu esnasında herhangi bir şey yediyse o kişi dua etmek için asla oturmamalı. Yoksa sonuçları gerçekten çok kötü olur.
Dinle. Ben oruç tutmayacağım. Sen de kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Olamaz. Ben dua edemem ki. Nasıl gideceğim şimdi buradan? Hata yaptım. Ya Tanrı beni cezalandırırsa, ya beni Rishi'den ayırırsa?
Eğer kim en içten şekilde oruç tutarsa onun da tüm dilekleri kabul olur. Kalbindeki kişiyle evlenir, mutlu olur.
Rano, ilk kez bir erkeğin oruç tuttuğu tören olabilir bu. Sadece gidip Rishi'ye kadınların arasında seninle oturmasını söyle.
Hayır baba, buradan da duyabilirim ben.
Ah oğlum, gitsene oraya. Utanma, bütün herkes aileden sonuçta.
Babaanne, seni buradan dinleyebilir miyim?
Evet oğlum. İstediğin yerde oturup dinleyebilirsin. Ne istediyseniz onu elde edeceksiniz.
Anne, bu sabah tatlılardan yedim. Eğer burada kalmaya devam edersem her şey tersine dönecek. Sen bir şeyler bul, tamam mı?
Sonunda Pavan ve Saloni de geldi. Saloni kızım gel. Gel yanıma otur. Babaanne bir şeyler anlatıyor, acele et.
Pavan oğlum hadi gel sen de buraya otur.
Hayır, siz oturun.
Emin misin?
Evet efendim, oturun.
Gerçekten emin misin?
Evet, evet.
Peki o zaman ben oturayım.
Buyurun.
<laughs>
Tamam, anlatmaya başlıyorum. Herkes beni dikkatle dinlesin. Aa, Tanu da nereye gitti? Mutfağa mı gitti?
Yok babaanne, odasına gitti. Aslında o hala bir çocuk gibi. Sanki ilk kez oruç tutuyormuş gibi bayılacaktı neredeyse. O yüzden biraz dinlenecek. Endişe etmeyin. Anlatmaya başlayabilirsin. Ben de anlattıklarını kelimesi kelimesine aktarırım. Hadi.
Anne lütfen sen anlatmaya başla, yoksa açlıktan düşüp bayılacağım.
Bir dakika bekleyin, acıktığınızı biliyorum. Zamanın birinde bir prenses bir prensle evlenmek istermiş ama prens işlerine düşkün, içine kapanık, kendiyle meşgul olan biriymiş. Prenses kendine eş olarak seçtiği prensi etkilemek için bir yol bulmuş. Uzun yıllar boyunca prens için oruç tutmuş. Prensesin yaptığı tüm bu jestlerin karşılığında prens mest olmuş ve ona evlilik teklif etmiş. Prenses de hikayenin sonunda demiş ki, kim sevdiği kişi için oruç tutarsa tüm güzellikler de peşinden gelir. Dileği her şey gerçekleşir. Bütün mutluluklara kavuşur. Birbirlerine olan aşkları sımsıkı bir şekilde bağlanır. Ömür boyu mutlu olmayı başarırlar. Şimdi herkes gözlerini kapatsın ve dileklerinizi dileyin. Şimdi herkes gözlerini açsın. Sonra da eşlerinize bakın.
Bani, bana baksana.
Bu tatlılarla karnımı dolduracağım.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey.
Kesin bir şeyler var. Tanvi ve Rishi arasında ne var? Doğruyu söyle. Nişandan önce bana bir şeyler söylemiştin.
Ben sana hiçbir şey söylemedim.
Gerçeği anlat.
Pavan, elim acıyor. Bırak beni.
Sen önce doğruyu söyle.
Neden bahsediyorsun anlayamıyorum.
Anlamıyor musun?
Bırak elimi Pavan.
Bana doğruyu söyle. Anlat her şeyi.
Abla, sakın unutma, Pavan Rishi ve Tanvi arasındaki bağı asla bilmemeli. Ve kimse Rishi ile yapacağın evliliği asla durduramamalı.
Aralarında hiçbir şey yok. Kardeşlik bağına benzer bir şey var sadece.
Yalan!
Annem oruç gününde gerçekten inatçılığını gösterdi. Çok fazla insan var ama hiç kimse tatlılardan yemedi. Ama yok, Rano bu ailenin en büyük gelini, o getirsin. Getir götür.
Pavan, sana neden yalan söyleyeyim? Hem ne düşündün? Tanvi'yi seven biriyle evleneceğini mi yoksa?
Doğru mu söylüyorsun?
Kesinlikle doğru. Şimdi elimi bırak yoksa insanlar...
Ah.
Bir şey yok efendim. Ben su almaya gelmiştim.
Ben de ona su vermeye geldim.
Ah. Geçen gün Rishi ve Tanvi mutfaktaydı ve bugün de Pavan ve Tanu. Ah, ah, aman tanrım. Şimdi gerçekten bu mutfağa girmeye korktum. Kim bilir başka kimi bulacağım burada. Ah. Ah. Rishi ve Tanvi arasında ne varsa bu ikisinin arasında da olma ihtimali var. Ah, gerçekten bu mutfaktan su almak bile çok tehlikeli. Ah, herkesin sırları burada dökülüyor, olamaz. Aman tanrım, şimdi ne olacak? Ah, çok korkuyorum.
Dua için alman lazım.
Al.
Ha, bir de şunu al.
Sorun değil.
Evet. <laughs>
Baksana Kulcit. Bani gülmeye başladığında hiç korkmuyor musun sen? Nasıl gülüyor öyle?
Ha, çok fazla korku filmi izledim, o yüzden hiç korkmuyorum. Hiç korkmam. <laughs>
<laughs> Ben de çok fazla korku romanı okuyorum, o yüzden hiç de Rano'dan korkmuyorum.
Rano hayalet mi ki?
Kulcit, Rano'yu çağırayım mı ha?
Hayır. <laughs> Sadece şaka yapıyordum. <laughs>
Araç, biz niye burada bekliyoruz? Bütün çiftler dışarı çıksın ve dua etmeye başlasın. Dua bitince de yemek yeriz.
Anne bekle. Yuvi ve Manfred dışarıda hazırlık yapıyorlar. Bu arada sen de anlatırken yorulmuş olmalısın. Gel de biraz otur sen. Hadi.
Ha, evet, hadi gel.
Hadi.
Karnım ağrıyor. Sen de acıktın mı?
Evet, oruç boyunca çok fazla acıktım. <laughs> Tamam, 2 dakikaya dönerim ben.
Ben de dönerim.
Saloni dinle. Söylesene, Akşay nerede?
Aslında çok istedi ama gelemedi maalesef.
O zaman dua ettikten sonra sen kimin yüzüne baktın? Herhalde fotoğrafı yanında.
Aa, evet, fotoğrafı yanımdaydı. Ben de ona baktım.
Tamam, bana da göster hadi.
Size bir soru sorabilir miyim?
Elbette.
Benden şüpheleniyor musunuz?
Hayır kızım, öylesine sormuştum işte, sakıncası mı var söylesene.
Saloni kızım, gel de biraz dinlen. Akşam dua etmek zorundayız. Hadi gel.
Ben gideyim.
Geceye çok az kaldı. Biraz dinlen.
Şüphe mi? Buraya gelme şeklin cevabını ele veriyor zaten. Hiçbir şüphem yoktu ama şimdi tamamen inandım. Göründüğün gibi biri değilsin. Küçük oyunlar peşindesin. Benim gençliğimde oynadığım gibi oyunlar. O zaman neden endişe edeyim ki? Önce Tanvi evlenecek, sonra da biz Amerika'ya gideceğiz. Her gün kutlama yapacağız. Günümüzü gün edeceğiz. Öyle değil mi?
Babaannemin anlattıklarından sonra ne diledin?
Eğer dileğini bir başkasına anlatırsan gerçekleşmez. Bu yüzden bunu sana söyleyemem Rishi.
Ama benim dileğim belli, apaçık ortada. Herkes niçin dilek tuttuğumu iyi biliyor. Sen de bunu biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum.
Bana ne dilediğimi sorsana.
Delirdin mi? Bırak elimi Rishi. Herkes evde. Biri bizi böyle görse gerçekten büyük sorun olur. Bir de benim için dilek tuttuğunu...
Ne?
Sen nereden biliyorsun benim seni dilediğimi? Ben bir şey demeden nasıl haberin olabildi? Neden biliyor musun? Çünkü bizim aşkımız Romeo ve Juliet'in aşkından bile büyük. Sonsuza kadar sürecek. Anladın mı?
Bekle, bekle.
Babaanne.
Seni yalancı, ben de seni bomba bir eylem yapacaksın sanıyordum ama yapmamışsın. Bugün Tanvi'nin boynuna kolyeyi taktın mı? Sizi karşılama töreni için kapıda öylece bekliyordum. Sen bizi gelip zorladın tören yapacağız falan diye. Tanvi ile evleneceğim, boynuna kolyeyi takacağım diye. Ama hiçbir şey yapmamışsın. Niye biraz olsun büyük babana benzemedin? Eğer hayatta olsaydı kutlama töreni çoktan bitmiş olurdu.
Babaanne, Tanvi kolyeyi takmamı istedi. Yeminler, Sindur büyüklerinin duası gibi bir sürü gelenekler olsun istedi. Bu yüzden ne yapabilirim ki sen söyle.
Ah işte bu bizim gençlerin sorunu. Çok düşünüp çok konuşuyorsunuz ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Eğer senin yerinde olsaydım gider kızı alır buraya getirirdim. Hiç kimseyi de umursamazdım, alırdım karşıma konuşurdum. Biraz cesaretlen yahu.
Hey, hadi millet. Babaanne, herkes nerede? Bütün hazırlıklar tamamlandı, hadi.
Hadi gidelim.
<laughs> Raj oğlum gel hadi.
Tamam anne, geliyorum. Ama Rano nerede? Acele et hadi.
Hadi babaanne, hızlı olun.
Hadi. Hadi.
Anne, hadi gel.
Raj, ateşi yak. Çünkü bugün bu gecenin huzurunda bütün çiftler evlenmiş olacak. Herkes uzun süre yaşayacak. Herkes mutlu, huzurlu ve dualı evlenmiş olacak. Tüm bu gelenekler eşliğinde birbirlerine bağlanmış olacaklar. Buna Yüce Tanrımız da şahit.
Hadi canım acele et, ateşi yak lütfen, karnım ağrıdı. Çok acıktım.
Evlendikten sonra hanımlar orucunu ekmekle açarlar hep.
Aa, evet haklısın haklısın hadi.
Çünkü bugün bu gecenin huzurunda bütün çiftler evlenmiş olacak. Herkes uzun süre yaşayacak. Herkes mutlu, huzurlu ve dualı evlenmiş olacak. Çok düşünüp çok konuşuyorsun ama bir şey yapmıyorsun. En azından birbirinizle kısmen evlenmiş olurdunuz. Tüm gelenekler sonra da yapılırdı.
Gidelim Tanvi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.